Bak o taraflara bak, sakın bu tarafa bakma. Ya benim nereye döneceğim falan önemli değil ki. Ben fasulyedenim. <laughs> Cidden ya motosikletler acaba fasulyeden mi sayılıyor? Sürekli karşılaşıyorum. Adam arabaya yol veriyor, kamyona yol veriyor, traktöre yol veriyor. Ama karşısındaki eğer motosikletse yol vermiyor. Yani bunun nasıl bir sebebi olabilir ki? Demek ki biz motosiklet kullanıcıları fasulyedeniz. Bunun başka bir açıklaması yok. Fasulyeden olmasak herhalde bize yol verirlerdi. Mesela biz yol veriyoruz. Şu an duruyorum. Yol verdim. Hepinize yol veriyorum. Mesela bana yeşil yandı, yine de amcaya yol veriyorum. Bana yeşil yanmasına rağmen önümdeki arabaya yol veriyorum. Kaza yapanlara şöyle bakıyorum, geçmiş olsun diyerek devam ediyorum. Doblo'da, aa Doblo! Lan katil Doblo. <laughs> Bak biraz önce gördüm de fark etmemiştim ha. Doblo'da hiçbir şey yok. Peugeot herhalde 306 mı? 206 mı? Neyse. Onda kapı göçmüş. Ve göçerten katil Doblo. Vallahi <laughs> bu Kıvo çok haklıymış. Yani katil Doblo demek de gerçekten çok haklıymış. Adamlar biçiyor ya trafikte. Vay katil vay.